Ulu Tanrı, güzel Tanrı, gök Tanrı, sen Türk'ü yurtlarını koru, düşman şerrinden sakla, Türk'ü yiğitlikte daim et, Türk'ü erklik davasıyla yaşat, Türklü ger- Türk'ü gerçekçi yap, Türk'ün gönlüne her şeyden önce, hatta kursağına ekmek koymadan evvel Türklük sevgisini koy. Türk'ü ideal ile yaşat ve ideal ile hakikat yapmaya çalışsınlar. Törelerini canları gibi saklat. Türk'e zevk ve rahat verme. Bilakis zahmetle yaşat. Zahmetle yürekleri, bedenleri demir olsun. Bu sayede onlara yüksek çalışma kudreti verirsin. Türk'ü faal, cevval edersin. Türk'e değişmez bir seciye ver. Zamanla seciyesi değişmesin. Sade tekemmülle tadilat görsün. Ulu Tanrı, milli kuvvet, namus, ahlak, azim, sebat, ideal, Türkçülük ruhu, yurtseverlik, ilim, sanat teşkilatı, intizam, beden kuvveti, zenginlik ile hasıl olduğundan Türk'e bunları ver. Türk'ten hırsız, namussuz türerse hemen kahret. Türk'e benlik hem de yüksek bir benlik ver. Türk nefesine itimat sahibi olsun. Türk'ü muhakemeli, ciddi adam olarak yarat. Hissiyatına kapılıp öfkeyle ayaklanmasın. Birden barut gibi parlamasın. Daima soğukkanlı olsun. Türk'ü her milletten cesur yarat. Öç almayı Türk asla unutmasın. Evet, Türkiye Cumhuriyeti. Türkiye Cumhuriyeti. Ulu Tanrı, namussuz bir Türk yaratacağına dünyayı yık daha iyi. Ne kadar korkak Türk varsa hepsini helak et. Türk her şeyi mukayese etsin. Yalnız akıl ve mantık denen şeylere bırakma onu. Sabırlı, derde dayanıklı olsun. İradesi çelik gibi olsun. Dönek Türk yaratma. Türkleri maymun iştahlı yapma. Türk daima ihtiyatla adım atsın. Kimsenin tatlı dile inanmasın. Kimseye emniyet olmasın. Çalışma zekadan üstün bir kıymet, kıymet olduğundan Tanrı sen Türk'ü çalışkan et. Türk'ün ömrü çalışma ile geçsin. Ona daima çalışma aşkı ver. Hele el birliğiyle çalışmayı alet etsin. Tembel Türk'ü hemen öldür. Amin. Derdi